Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında. Bugün Lunar Client'a mod eklemeyi göstereceğim. Evet, önce oyun sürümünü seçelim. Diyelim ki 1.21. Başlangıç için bir mod paketi seçmeliyiz. Diyelim ki şu mod paketini istiyorum. Tamam mı? Mod paketlerini yükleye tıklayın. İşte kurulumu bekliyoruz. Sonra mod paketlerine dönüp paketimizi seçiyoruz. İşte tüm modlarımızı burada görüyoruz. Klasöre de tıklayabilirsiniz. İşte burada oyun için tüm modlar olacak. Bir mod indirip bu klasöre atıyoruz. Tamam mı? Hadi göstereyim. Bu birinci yapa 21 debug sürümü. Tamam. Girin, bir mod seçin, indire tıklayın. Klasör indiriliyor. Mod klasörüne aktarın. Tamam mı? İşte Lunar Client'ı yeniden başlatın. Yeniden başlat düğmesine tıklayabilirsiniz. İşte Second Chance modumuz var. Mod yüklendi gördüğünüz gibi. Bu şekilde modları yükleyebilirsiniz. Waylohr sizinleydi. Hoşça kalın.